Merhaba, Türkçe'den İngilizceye çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte 23 Nisan başlıklı bir metni Türkçeden İngilizceye çevireceğiz. Başlamadan önce hemen yapmak istediğim bir anons var. Udemy eğitim platformunda bana ait 3 tane kurs var. Bunlardan bir tanesi tüm yönleriyle The Present Perfect Tense. Present Perfect Tense ile ilgili sorun yaşayan arkadaşlarımıza önemli tavsiye ederim. Aklınızdaki bütün soru işaretlerini giderecek nitelikte. Diğeri tüm yönleriyle modals yardımcı fiilleri. Bu da modal'ların geniş zamanlı ve geçmişe dönük tüm yüzleriyle kullanımını anlatan önemli bir kurs. Ve yeni yayınladığım bir kurs var. O da İngilizce makale okuma ve çeviri teknikleri adı altında. Bu konuyla ilgilenenler için biçilmiş kaftan bir kurs. Tüm bu kursları Udemy eğitim platformunda Mehmet Emre Yenen Eğitmen adıyla bulup izleyebilirsiniz diyorum. Bununla birlikte başlamadan önce söylemek istediğim bir başka hususta kanaldaki çalışmaların devamı açısından süper teşekkür yöntemini kullanarak videolara teşekkür ederek ya da üyeliğe tabi üye olarak kanala üye olarak üyeliğe tabi videoları izleyerek kanala destek olabilirsiniz. Başlığımız 23 Nisan demiştik. Şimdi 23 Nisan başlığını İngilizce olarak nasıl ifade edebilirim? İngilizce'de third kelimesi üçüncü anlamına gelen kelime. Biz sıra sayıları yaparken 1, 2 ve üçüncü ve dördüncü kelimelerinin daha sonra zaten hep kendini tekrar ediyor. Son iki harflerini rakamın yanına yazıyoruz. Üçüncü derken kullandığımız kelimenin son iki harfi R ve D. Dolayısıyla biz başlığımızı atarken şöyle diyeceğiz. 23rd April. Evet, 23 Nisan. Tabii bunu şöyle bitişik yazıyoruz buraya. Evet. Şimdi ilk cümleyi çevirmeyeceğim. Çünkü daha önceki derslerimizde bunları yaptık. Daha önceki dersleri bu oynatma listesindeki takip ederseniz yani oradan zaten öğreterek geldiğim için bunları tekrar yapmayacağım. Artık öğrendiğimiz şeyleri. Merhaba, ben Can. Nasıl çevireceğiz bunu? Hello, I am John. Ben 11 yaşındayım. I am 11 years old. Şimdi diğer cümleden çevirmeye başlıyorum. Bir hafta sonra 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bir hafta sonrayı şöyle ifade edeceğim. Normal Türkçe cümlede olduğu gibi bir hafta sonra diye başlıyorum. A week later. Çünkü İngilizce cümlede evet zaman zarfı cümlenin sonundadır normal şartlar altında ama zamanı ne kadar vurgulamak istersek cümlenin o kadar başına çekebiliriz. Dolayısıyla en başta kullanıyorum tıpkı Türkçe cümlede olduğu gibi. A week later diyorum, bir hafta sonra. Şimdi İngilizce cümlede bir özne kullanmam gerekiyor. O tarihe gönderme yaparak it is diyorum. O'dır. Nedir peki? It is April 23. Bunu yazarken böyle yazıyorum. It's April the 23rd diye okuyorum okurken ama yazılışı böyle. Şimdi ulusal egemenlik national sovereignty, bağımsızlık, egemenlik, sovereignty. Şurada evet bir T'yi unutmuşum. Sovereignty and diyeceğim ve ulusal egemenliği söyledik. Ve çocuk bayramı, o da İngilizce'de şöyle ifade edeceğiz. Children's. Çocuğu tekil kullanıyorum. Aynen öyle olduğu gibi. Çocuğun bayramı, çocuklar bayramı. Bunun tersi de yapılır. Çocukların bayramı. Yani Children's Day'i de yazıp sadece üstten bir virgül de bırakabilirsiniz. İki türlü de söylenebilir. Çocukların bayramı demek istiyorsanız diğer türlü söylersiniz. Burada tekil çocuk bayramı demeyi tercih ettim ben. Şöyle evet, bir de renklendirelim bunu. Bir hafta sonra 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. A week later it is. Şurada bir virgül atılabilir. Evet. It is April 23rd. April the 23rd National Sovereignty and Children's Day. Ben çok heyecanlıyım diyor. Bir sıfat kullanacağız orada. Excited, bu bir isim cümlesi. Dolayısıyla I am diyeceğim. Very excited. So excited da denilebilirdi. I'm very excited. Çok heyecanlıyım. Bu cümleyi de çevirdik. Bunu da renklendiriyorum diğerlerine karışmaması için. Biz her sene bu bayrama hazırlanıyoruz ya da hazırlanırız. Geniş zamanla da ifade edebiliriz İngilizce'de her sene dediğimiz için. Biz diyorum prepare, we prepare. Tabii bu for edatını kullanmam gerekiyor İngilizce'de. İçin hazırlanıyoruz anlamında. Prepare for ile birlikte kullanılır. This bayram kelimesinin karşılığı İngilizce'de kutsal gün gibi. Holy kutsal demektir. Ama kelime olarak birleşmiştir artık. Şurada kendisi birleştirdi program. Evet. For this holiday, we prepare for this holiday every year. Her yıl biz ne yaparız? Bu bayrama hazırlanırız.
Bir hafta sonra bütün okullar ile birlikte stadyumda büyük bir törene katılıyoruz diyeceğiz. Evet. Burada gene ben en başta almış Türkçe cümlede zaman zarfını, İngilizce cümlede de hani vurgu yapmak istiyorum. Bir hafta sonra olacak bu gibi. Sevinçliyim bundan dolayı. Zaman zarfını ne yapıyorum? Başa alıyorum. Dolayısıyla a week later diyorum. A week later. Evet. Şimdi büyük bir törene katılıyoruz. Yani bir kere öznemi bir kullanacağım. A week later. Çünkü İngilizce cümlede özne nedir? Başta gelir. Ardından hemen fiilin gelmesi gerekiyor. Bakın bir hafta sonra büyük bir törene katılıyoruz diyor. Türkçe'de anlam kaymasıyla şimdiki zaman gelecek için kullanılabiliyor. Ne güzel ki İngilizce'de de aynı şeyi yapabiliyoruz. Yani biz şimdi İngilizce'de de present continuous, yani şimdiki zamanı gelecek için kullanacağız. Çünkü kesinleşmiş planlar, planlı programlı yapılan eylemler, kararlaştırılmış şeyler İngilizce'de present continuous tense, yani şimdiki zamanla anlatılır. Dolayısıyla buna we are attending diyoruz. Bu etkinliklere katılma anlamında İngilizce'de kullandığımız fiil attend'tir. Büyük bir törene, attending a big ceremony. A big ceremony. Evet. Nerede katılıyoruz? Şimdi özneyi kullandık, fiili kullandık. Sıralama şöyledir. Nesne varsa nesne kullanılır. Sonra yer zarfı, sonra zaman zarfı. Şimdi burada nesne yok. Daha doğrusu kullandık. A big ceremony dedik zaten. Nesneyi kullandık. Yer zarfı var mı cümlemizde? Var. Büyük bir stadyumda. Tamam. Şöyle stadyumda sadece. At the stadium. Stadyumlar her yerde bir tane var gibi kabul edildiği için önüne bir de the koyuyoruz. Zaten Türkçe'de de stadyumda. Demek ki bilinen belli bir stadyum. O yüzden İngilizce'de de the'yi koyuyoruz. At the stadium. Tamam. Ne yapıyorduk? Ha, bir de şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Bir zarf ifadesi getireceğim. We are attending a big ceremony at the stadium. Kendi başımıza mı? Hayır. Ne dedik? Bütün okullarla. Bunu da en sona ilave edeceğim. With diyeceğim. With all the schools. With all schools da denilebilir. Bütün okullarla birlikte. Burada benim yaşadığım yerde belli okullar olduğu için o yüzden bunun önüne the getirmeyi tercih ettim ben. With all the schools. Tamam.
Kontrolümüzü de yapalım. A week later we are attending a big ceremony at the stadium with all the schools. Yani benim yaşadığım yerdeki bütün okullarla birlikte. Bu bayram için ülkemize bayramdan önce farklı ülkelerden çocuklar geliyor demiş. Evet. Şimdi alalım bunu da aşağıya. Bu bayram için başlangıç sözünü aynen yazıyorum. For this holiday. Bu bayram için. Evet. Bunu söyledikten sonra özne kullanmam gerekiyor biliyorsunuz İngilizcenin kuralına göre. Neydi? Türkçe cümleye bakıyorum. Türkçe cümlede bu bayram için ülkemize bayramdan önce farklı ülkelerden çocuklar şeklinde sıralım. Ama İngilizce cümlede ben özneyi önce kullanacağım. Öznem kim benim? Farklı ülkelerden çocuklar. Dolayısıyla children from different countries diyeceğim. Children from different countries. Denden anlamında from kullandım. Different countries. Evet. Öznemi kullandım. Children from different countries. Fiilim de benim cümlemde geliyor. Evet. Şimdi evet. Yani bunu özel mi kullandı? Hayır, genel anlamda kullandığı için, her zaman böyle olduğu için, ülkemize çocuklar geldiği için geniş zamanda kullanabilirim. Dolayısıyla buna come diyebilirim. Come. Nereye gelirler bunlar? To our country. Bizim ülkemize gelirler. To our country. Peki ne zaman geliyorlar? Şimdi gelirler. Bunu da zaman zarfını kullanacağım en sonunda. Before the holiday. Bayramdan önce. Before the holiday diyor. Bir kontrol yapayım. Evet. Tamam. For this holiday. Bu bayram için. Ayıralım şöyle cümleleri. Bu bayram için ülkemize bayramdan önce farklı ülkelerden çocuklar geliyor. Türkçe'de biz bunu anlatıyoruz geniş zamanı böyle. Ama İngilizce'de yakışan nedir? Her zaman böyle olduğu için bunu geniş zamanda kullandım. Şimdi diğer cümleye bakalım. Onlar bizim evimizde kalıyor. Yani onlar bizim evimizde kalırlar. Geniş zaman gene Türkçe, İngilizcesi. Şimdi they diyeceğim. Öznemi kullanacağım. Böyle geçici olarak bir yerde kalmak anlamında stay fiilini kullanıyoruz İngilizce'de. Nerede kalırlar? At our house. Evimizde kalırlar. İngilizce'de mesela onlar hani sadece bir kişinin evinde kalmadıkları için at our houses da diyebiliriz. Bizim evlerimizde kalırlar anlamında.
Şimdi evet, diğer sayfaya geçtiğimiz için diğer sayfaya alayım bunu da. Bazen birbirimizin dilini bilmiyoruz ve hareketlerle anlaşıyoruz. Tamam. Burada gene zamanı önemli. O yüzden sometimes diyebilirim. Direkt öyle başlayabilirim. Sometimes. Hani her zaman olan bir şey değil. Bu bazen oluyor anlamında. Ne demiştik? Bazen, tamam. Biz öznesini kullanacağız. Öznemiz çünkü biz. We don't know. Bilmeyiz birbirimizin dilini. Gene geniş zamanlı. Çünkü her zaman olan olayları anlatıyorum. Sometimes zaten İngilizce'de geniş zamanı gerektirir. Neyi bilmiyoruz? We don't know. Şimdi birbirimizin demek burada önemli. Each other ifadesi İngilizce'de birbirimiz için kullanılır. Ama tabii burada bir de birbirimizin dediği için üstten virgül ve s getiriyorum. Each other's language. Birbirimizin dilini bilmiyoruz. Evet. Tamam. Each other's language. Ve ne demişti? Hareketlerle anlaşıyoruz. Şimdi anlaşmak tabii nedir? Bu iletişim kurmak. İngilizce'de o yüzden communicate kullanacağım. We communicate. Biz anlaşıyoruz. İletişim kuruyoruz. Tamam. Ne ile? Türkçe'de hareketlerle diyordum. Bu tarz bir ile, bunlar vasıtasıyla anlamında İngilizce'de through kullanıyoruz. Through. Ve burada hareket dediği de nedir? El hareketleri, mimikler, jestler gibi o anlamda, yani jestler anlamında, el hareketleri anlamında İngilizce'de kullandığımız kelime de gestures. Evet. Sometimes we don't know each other's language. Arada and'i unutmuşuz. And we communicate through gestures. Sonra ne diyor? Bu çok komik ve eğlenceli oluyor. Tamam. Yine bu diyebilirim. This is very, komik anlamda İngilizce'de kullandığım kelime funny, funny and eğlenceli içinde ne kullanacağım? Entertaining. Oluyor dememe İngilizce'de gerek yok. Çünkü burada bu bir isim cümlesi İngilizce'de ve be zaten olmak demektir. Geniş zamanda da be nedir? Is'dir. Dolayısıyla benim oluyor gibi bir şey ayrıca kullanmama gerek yok. İngilizcenin doğası gereği. This is very funny and entertaining. Bu çok komik ve eğlencelidir. Onlar bize ülkesinden çeşitli hediyeler getiriyor. Gene aslında bu bir geniş zamanlı anlatım İngilizce açısından. Dolayısıyla şöyle diyeceğiz. They, onlar, sonra hemen fiilimi kullanıyorum. Bring, onlar getirirler. Kime getiriyorlar? Bize. They bring us.
Çeşitli hediyeler. Bu anlamda çeşitli için various kelimesi kullanılıyor İngilizce'de. They bring us various gifts. Hediyeler getiriyorlar. Gifts. Presents da olabilirdi. Gifts, evet. Tamam. Ha, nereden getiriyorlar? Bize kendi ülkelerinden getiriyorlar. From'u kullanacağız tabii burada gene denden anlamda. From their countries diyorum gene ülkelerinden. Çünkü tek bir ülkeden gelmiyorlar. They bring us various gifts from their countries. Onlar bize ülkelerinden hediyeler getirirler dedim. Sonra biz de onlara hediyeler veriyoruz. Biz öznemiz, dahi anlamda also'yu kullanıyoruz ve bu also fiilden önce geliyor. We also give them. Biz de veriyoruz. We also give them gifts. Biz de onlara hediyeler veriyoruz dedik ve cümlemizi tamamladık. Sonra onlara kültürümüzü ve şehrimizi tanıtıyoruz. Bu anlamda şunu kullanacağız. Tanıtmak, tanıştırmak, introduce, we introduce, we introduce kimlere? Onlara. We introduce them. Neyi tanıtıyoruz? Our culture. Evet, our culture and city. Kültürümüzü ve şehrimizi tanıtıyoruz. Evet. Şöyle. Onlarla müzeleri geziyoruz. Şimdi tabii bu gezmeyi neyle vereceğim İngilizce'de? İngilizce'de bu tarz müze gezmek ya da bu tarz yerleri gezmek, ziyaret etmek fiiliyle söyleniyor. Dolayısıyla ne diyeceğim? We visit museums with them, with them. Onlarla müzeleri geziyoruz dedim. Evet. Bir cümle daha çevireceğim ve videoyu burada noktalayacağım. Daha önceki derslerimizden bilenler biliyorlar. Bolca bir metni alıyorum. Ama ne yapıyorum? İşte videonun süresine göre bir kısmını çeviriyorum onun. Şöyle 23 Nisan günü tören başlamadan önce stadyum insanlarla doluyor. Bu tarz ifadelerde yani şöyle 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 olmadan önce anlamında bağlaç olarak iki cümleyi birbirine bağlamak için İngilizce'de before kullanıyoruz. Dolayısıyla before the ceremony, Before the ceremony begins. Evet. Begins diyorum. Başlamadan önce. Ne zaman başlamadan önce? On April the 23rd ama yazarken the'yı yazmıyorum. Yazarken sadece bu şekilde yalın yazıyorum. Ne oluyor? Stadyum insanlarla doluyor. The stadium. Tabii before bir bağlaçtı. İki cümleciyi birbirine bağlıyor. Birinci cümleciğin bittiği yerde bir virgül koyuyoruz şuraya. The stadium fills with people. Şu gözüme ilişti. Prova kelimesini çok merak eden arkadaşlar olabilir. O yüzden hadi şu cümleyi de yapayım, kısaymış. Biz son provalarımızı yapıyoruz. Ona da şöyle diyebiliriz. We do, biz yaparız gene geniş zamanla. We do our final rehearsals. Prova bu anlamda rehearsal kelimesi kullanılıyor İngilizce'de. We do our rehearsals. Videomuz burada sona eriyor. Bir başka videoda görüşebilmek umuduyla hoşça kalın diyorum.